Merhaba Mesut Alphan. Parka mı geldin sen? Çok mu canın sıkıldı evde? Evet arkadaşlar, Mesut Alphan bugün parka geldi. Ne yapacaksın şimdi? Kayacak mısın? Tamam, hadi kalk kayalım bakalım. Yavaşça git. Hadi çık bakalım Mesut Alphan. Hadi çık bakalım Mesut Alphan. Kaydıraktan kayacaksın. Hadi çık. Çıkabildin mi?
Sonra sarıdan kaymak.
Tamam, sonra da dönmeliden kay. Aferin.
Sıra onda.
Şimdi tekrar git. Yavaş düşmeden. Önüne bak Mesut Alphan. Evet arkadaşlar, Mesut Alphan böyle parkta kaymayı çok seviyor. Evet oğlum. <laughs> Merhaba de. Maskeni mi alalım? Tamam. Evet, sıcak oldu. Şapkasını çıkardı benim oğlum.
Acıkmaz yardım bakayım.
Aferin. Mesut Alphan. Hangisinden şimdi? Tamam. Oradan çık bu sefer de, evet. Hayır, oradan değil Mesut Alphan. Hayır Mesut Alphan. <laughs> Düşersin Mesut Alphan. Aman Allah'ım, nasıl da tırmandı. <laughs> Hayır, o bir taraftan kay. <laughs> Mesut Alphan, hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.